Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. 0 kilometreleri için Toyota'nın tavsiye ettiği satış fiyatı, yani liste fiyatı 260.500 lira olan Toyota Corolla 1.5 Multidrive S herhangi bir Toyota bayisinde bulunmuyor. Kasım ayında da bulunma ihtimali yok idi. Bayiler otomobil eğer ellerinde olsa modeli 290 bin liraya anahtar teslim olarak satabileceklerini belirtiyor. Fakat o fiyattan bile Türkiye'de herhangi bir bayide bu araç bulunmuyor. İkinci el piyasalarında satılan 0 kilometre ayarındaki, yani bayiden alınıp garaja ya da galeriye çekilmiş olan Toyota Corolla 1.5 Drive Multi S'lerin ilan fiyatları ise 360-370 bin lira seviyelerinden başlayıp renk ve ufak tefek aksesuar seçeneklerine göre 400 bin liranın bile üzerine çıkabiliyor. Volkswagen Polo Life donanım DSG şanzımanın Kasım ayı liste fiyatı 265.400 liraydı. Volkswagen bayilerinde bırakın otomobili bulmayı, güncellemeden dolayı Volkswagen'in internet sitesinde liste fiyatlarına bile ulaşamıyorsunuz. Bu da durumun vehametini gösteriyor. İkinci el olmasa bile kara borsa olarak satılan 1.0 TSI motorlu Life donanım DSG şanzımanlı Polo'ların fiyatları piyasada 370 bin liradan başlayıp 450 bin liraya kadar çıkabiliyor. Golf 8'lerin başlangıç versiyonu olan 1.0 TSI 110 beygirlik manuel Impression Eylül ayında liste fiyatı olarak 236.400 lira idi. Aynı otomobil Ekim ayında 255.250 lira, Kasım'da ise 333.900 lira olarak Volkswagen tarafından önerilen satış fiyatı olarak belirtildi. Tabi ellerinde olmadığı için o fiyatlara satılmadı. 0 kilometre Golf satın alabilmek için Volkswagen bayilerine değil de galerilere başvuran Golf severler yine modeli yaygın olarak bulamadılar. Çünkü bayi ilişkilerini kullanarak satın alınan Golf'lerin bir kısmı daha fazla kar beklentisiyle henüz satılığa çıkartılmıyor. Satabilirim diyen tek tük satıcı ise 333.900 liralık liste fiyatı olan otomobil için 465.000 lira para istiyor. D segmentinin lideri olan Volkswagen Passat'ta da durum maalesef farklı değil. 150 beygirlik 1.5 TSI benzinli motora sahip olan otomatik şanzımanlı Business donanım 2021 model Volkswagen Passat'ın Kasım ayı liste satış fiyatı 551.900 lira iken bayide bulunmadığından plakalı modelleri galerilerde 650 bin liradan başlayıp 750 bin liraya kadar satılığa çıkartılmış durumda.
Birçoğumuzun bildiği gibi yenilenen Honda Civic'i bulmak mümkün değil. Stok skandalından sonra kısa bir süre içinde olsa ellerindeki Honda Civic'leri satmaya karar veren bayilerde FC kasalar için kuyruklar oluşması sosyal medyanın gündemine oturmuştu. Kasım 2021 tarihi itibariyle FC kasa 2021 model otomatik şanzımanlı 1.6 Eco Elegance donanımların liste satış fiyatları 375.700 liraydı. Tabi bu modeli de bulmak mümkün değil. Bu yüzden bu modelin ikinci elcilerdeki fiyatı 430 binlerden başlayıp 450 bin liranın üzerine bile çıkabiliyor. Yenilenen C serisi Mercedes S serisinin küçültülmüş bir versiyonu gibi ve ülkemize yeni yeni gelmeye başladı. Ve maalesef tek tük gelen bu modeli nihai kullanıcılarından çok fırsattan istifade eden stokçular satın aldı. Yeni kasa C serilerinin Mercedes bayilerindeki liste satış fiyatları ekstra donanımlar hariç AMG versiyonlar için 977 bin liradan başlıyor. Bayiler ellerinde bulunmayan model için en yakın teslim tarihi olarak 2022 yılının Mart ayı, Nisan ayı gibi tahmini teslim tarihleri veriyor. Tabi o tarihteki fiyat garantisi ya da fiyat tahmini bile verilemiyor. Modelin plaka çıkartılmış olanları ise ikinci el piyasalarında 1.3 milyon liradan başlayıp 1.5 litre 204 beygir benzinli motora sahip AMG donanımda ekstra alınan opsiyonlar ile birlikte 1.8 milyon liranın üzerine çıkabiliyor. Fiat Egea'ların başlangıç modeli 1.4 95 beygirlik Easy manuel benzinlilerin liste satış fiyatı Kasım ayında 202.900 lira olup Fiat'ın yaptığı kampanya ile birlikte 193.900 lira olarak belirtilmiş. Fakat teslim tarihi Aralık'ta bile küçük bir ihtimal olduğundan galerilerde aynı otomobili hemen teslim almak isterseniz 240 bin liranın üzerinde fiyatlar sizi bekliyor. Ford'da Fiesta uzunca bir süredir zaten yok. Tabii olmayan bir otomobilin herhangi bir fiyatı da yok. Focus, Puma, Kuga gibi modellerde ise usulen liste fiyatı veriliyor. Üstelik kampanyalı olarak. Fakat iş otomobili satın almaya gelince teslim süresi ile ilgili ciddi bir belirsizlik yaşanıyor. Örneğin şimdi yazılırsanız 2022 yılının ilk çeyreği sizin için bir teslim tarihi olabilir. Bu durumda doğal olarak kara borsacıların ekmeğine yağ sürüyor. Liste fiyatı 370.500 liradan kampanya yapılarak 363.100 liraya düşürülen Focus sedanların başlangıç versiyonu 1.5 litre VCT benzinli motora sahip 123 beygirlik Trend X'lerin otomatik versiyonları galerilerde 400 bin liradan başlayıp 450 bine kadar satılmaya çalışılıyor.
Renault çip krizinden kaynaklı olarak bir hafta üretim yaparken bir haftada üretime ara veriyor. Buna rağmen diğer markalar kadar el altından galericilere araç satmak yerine nihai kullanıcı olan bizlere de ümit veriyor. Yani iyi bir koşturma yaparsanız, biraz da bayideki satış temsilcilerini sıkıştırıp biraz da şansınız yaver giderse Aralık değil de Ocak ayında bayi üzerinden 0 kilometre bir Renault otomobil sahibi olabilirsiniz. Çünkü bayilerde Aralık ayı satışları şimdiden kapanmış durumda ve ellerinde hiçbir model bulunmuyor. Buna rağmen Renault'daki fiyat makası diğer markalardan biraz daha düşük. Megane'ların Kasım ayı liste satış fiyatı 325 bin lira olan Megane Sedan 1.3 Turbo 140 beygirlik manuel Joy galerilerde 330-340 bin liradan ilana verilmiş ki bu model bayilerde Kasım ayında daha önceden bekleyen müşteriler için benzer fiyatlara satılıyordu. Sembolün yerine gelen Taliant satışa başlamış olsa da onları yollarda göremiyoruz. Çünkü bayilerde onlardan da yok. Bu sebepten dolayı galerilerdeki fiyat farkı Megane'lardan biraz daha fazla. 1 litre 90 beygirlik motora sahip otomatik şanzımanlı Taliant'ı bayide şu an bulabilirseniz belki 253 bin liraya satın alabilirsiniz. Ben bayi bayi gezip 1-2 ay sonrasında gün verilen ve o zamanki fiyatı belli olmayan bir otomobil için stres yaşayamam deyip bir galeriye girip aynı otomobili hemen teslim satın almak isterseniz en az 290 bin lirayı gözden çıkartmanız gerekir ki metalik renk, CarPlay, arka park sensörü, sis farı gibi donanımları da isterseniz bu rakam 330 bine kadar çıkabilir. İçinde bulunduğumuz kötü durumun suçlusu korona salgını ile gelen çip krizi mi? Ülkemizin ekonomik durumu mu? Yoksa nihai kullanıcılarını düşünmeyip otomobillerini stok yapan bayiler mi? Ya da elinde olan arabaları yine bireysel kullanıcılarını düşünmeyip kara borsaya düşüren marka yöneticileri mi? Yoksa bu durumdan fırsat sağlamaya çalışan bizler mi bilemiyorum. Yorumu, takdiri sizlere bırakıyorum. Kesin olarak olacak bir şey değil de sadece gözlem olarak birinci derece yakınlarımla paylaştığım önerim şu. Eğer sahip olduğunuz ve memnuniyetsizlik yaşamadığınız bir otomobiliniz var ise bunu değiştirmek için şu bulanık dönemde acele etmeyip makul mantıklı fiyatlara otomobil bulamıyorsanız bence elinizdeki parayı kriz dönemlerinde döviz, altın gibi daha az riskli olan yatırım araçlarında tutup önümüzü görmeye başladığımız durumda krizlerin bittiği, eskisi gibi bayilerin liste fiyatının altında otomobil sattığı dönemlerin gelmesini beklemek ya da en azından kuyrukların bittiği bir dönemi beklemek ekonomik açıdan daha mantıklı. Tabi bu sadece bir tavsiye. Maalesef bizleri nelerin beklediğini bilemiyoruz. Temennimiz bir şeylerin yoluna girmesi. Bu videodan bizden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.